Özcan'ın hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Life for Speed oynuyoruz. İlk bölümden karşınızdayım. Evet, Tofaş yükledim arkadaşlar. Mod olarak. Böyle şöyle bir tur atalım. Bakalım beğenecek mi? E böyle dışı böyle. Dilerseniz içine de bakabiliriz. Ay. Vurdum. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şey yok. Böyle bakalım. Şöyle. Biraz ha. Oo, arkada süper. Var ya, koltukları çok yatık yapmışlar. <laughs> Çok geride duruyor değil mi? Yani biz öyle rahatımıza düşkün adam. Teybi de çaldılar ya bizim geçen. Bırakmıştım sokağa. Ne oldu? Pite gidelim. <laughs> Takıldı. Şöyle gezelim. Arkadaşlar bu, bu oyun için diyeceğim. Yani oynayacağız hep beraber. Yani birlikte de oynayabiliriz. Gelirseniz iyi olur. Güzel bir Tofaş modu olmuş. Gösterge çalışmıyor arkadaşlar. Tek sıkıntı o yani. Şöyle bir yanladık. Tofaşla. Basıyoruz gidiyoruz arkadaşlar. Basıyoruz gidiyoruz.
Bayağı basıyor arkadaşlar, iki yüz falan. <laughs> iki yüzde gidiyoruz. Arkadaşlar altmış beş abone olduk. Ailemiz büyüyor. Bana destekleriniz için teşekkür ederim. Tabi desteklerinizi belli etmeniz lazım arkadaşlar. Beğenmeden olmuyor. Beğenirsiniz ki göreyim kimler beni takip ediyor, kimler beğeniyor, kimler beğenmiyor. Yani ben de onu anlarım arkadaşlar. Şimdiden beğenen herkese teşekkür ederim. Hiç beğeni gelmiyor arkadaşlar kanala. Yani bu kanalın gidişatı için iyi değil. Yani kanalın gidişatı kötüye gider. Yani onu da istemem arkadaşlar. Tofaş'ı attan hadi. <laughs> Doğan abi çağırdım bak arkadaşlar. Doğan abi işte bu. <laughs> Doğan abi çağırdım. Pite gidelim ya. Gidelim pite gidiyorum ama. Şurada döneyim mi? Drift yapalım. Drift. Yani şimdi dolaşmak ya, bunu yapmadan. Yani bu, bu araba varken bu hareketi yapmamak olmaz. Bak sıfır çiziyor. Sıfır çizen Tofaş. Vay süper. Süper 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 süper. Lastikler patlayacak. <laughs> Asfalt ağladı be. Asfalt ağladı arkadaşlar. Asfalt ağladı. Duramıyor araç. Araba duramıyor arkadaşlar. Kayacak illa illa kayacak. Nasıl olmuş arkadaşlar araç? Güzel değil mi? Ben çok beğendim. Arkadaşlar bir de şu üstte sanki araba varmış gibi desen var değil mi? O deseni nasıl kaldırıyordu?
Ya da arkadaşlar daha güzel Tofaş modları biliyorsanız bana linkini atabilirsiniz altta. Bir dahakine de sizin seçtiğiniz Tofaşla yarışırız. Daha iyi olmaz mı? Ya da isterseniz skin söylersiniz bana. Yani mod söylersiniz. O modu size özel plaka yapar. Eğer plaka yapmayı bilmiyorsanız bu oyunda. Arkadaşlar her modda plaka olmuyor. Bazı modlar sorunlu olduğu için. Arka taraf gitti araba. Bas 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 bas. Ne yapalım arkadaşlar? Bitirelim mi? İlk bölümden sıkmayayım değil mi? İlk bölümden kısa oluyor her zaman. Kısa ve son. Kısa ve öz. İlkler unutulmaz arkadaşlar. Değil mi? E, Tofaş'ta ilk olduğu için o da unutulmaz. İlk de ilk. Uhu. Araba her yolda kayıyor. Her yolda geliyor. Uhuhu. Bu oyunun, bu bölümün adı ne olsun biliyor musunuz arkadaşlar? Tofaş'la drift keyfi. Tofaş'la lastik yakmaca. Aa, o daha güzel. Tofaş'la lastik yakma. Şeyler gibi gidiyor araba. Araba kendi gidiyor. Audi'nin şeyini yapıyoruz arkadaşlar. Aa, yay. Amortisör. Amortisör yapıyor. Bakın arkadaşlar. Tofaş'la resim çizme. <laughs> Araba öldü arkadaşlar. Evet. Son defa pite gidelim. Pitten veda.
Evet arkadaşlar, burada bitirelim bölümü. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım kanalıma beğenip ve abone olursunuz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Şurada bir yer, şurada altta abone olma yeri var. Oradan olabilirsiniz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Beğeni, beğeni gelsin arkadaşlar artık. Sadece izlenmeyi beklemiyorum. İzlenmemiz bin, bin kırk, bin otuz falan oldu arkadaşlar. Ee, onun için yani tek videonun izlenmesi az. Be-, beğeni de istiyorum arkadaşlar. Beğenirseniz çok önemli benim için. Seviyorum sizi arkadaşlar. Seviyoruz yani. Biz bir aileyiz değil mi? Aile olduğumuz için beğenmemiz lazım. Beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Beni takip, beni takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, bildiğiniz güzel bir Tofaş linki varsa, yani modunun linki, onu atarsanız oynarım. Yani böyle bir sizin istediğinize bağlı araba seçeriz ya da. Yani bakacağız işte bir şeylere. Umarım mu-, memnun olmuşsunuz arkadaşlar videomdan. Kendinize iyi bakın. Ya gecenin bu saati saçmaladım, kusura bakmayın. Arabanın teybi çalındı zaten. Üzüldük. Yani bak, arabanın teybi yok. Hangi, hangi manyak çaldı bilmiyorum ya. Yakalarsan çok kötü olacak. Yakalarsan çok kötü olacak. Evet arkadaşlar. <laughs> Beni, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.